Merhabalar, ben Nurgül Çakır Kayışoğlu. Şimdi sizlere bir çevirmenin, bir tercümanın gün içinde rutininin ne şekilde gelişebileceğini, neler meşgul olabileceğini gösterecek bir çekim yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi burada size günlük tanımlanan çeviri görevleriyle alakalı hazırlık aşamasını göstermek istiyorum. Metinler geliyor, gerekli design çalışmalarıyla asıl çeviri işlemine birazdan başlayacağım. Yazılı tercümelerimizi de genelde bilgisayar üzerinden yapıyoruz. Metin bize dijital olarak düşüyor ve yine tabii ki bu çevirilerimizi yaparken A I'dan da faydalanıp günlük rutinlerimizde bilgisayar üzerinden çevirilerimizi gerçekleştiriyoruz. Basıp kontrol de ettiğimiz oluyor. Evet, şimdi toplantıda yaptığımız ardıl çeviri örneğini ediniz. Firmamızdan gelen yabancı konuğumuzun sözlerini firma yetkililerimize aktardım. Evet, burada da çeviri hizmeti almak isteyen müşterimizden çeviri örneğimizi aldık, anlaşmamızı yaptık. Çevirisini gerçekleştirip kendisine teslim edeceğiz. Evet, burada da ardıl çeviri örneğini gördünüz. Dil, ortak dili konuşmayan iki müşterimiz için çeviri hizmeti verildi.
Evet, günlük yaptığımız çeviri işlemlerini dijitalde hepsini saklayamıyoruz bazen. Bazen de dosyalamamız gereken işlerimizi dosyalayıp raporlarımızı hazırlayıp günümüzü sonlandırıyoruz. Bugün elimden geldiğince bir tercümanın, mütercim tercümanın, simultane işler yapan da bir mütercim tercümanın bir günlük rutininin nasıl geliştiğini göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi oldukça meşakkatli, zor ve dinamik bir iş. Dille alakalı bir kabiliyetiniz olduğunu düşünüyorsanız, kültürler arası etkileşimlerden çok hoşlanıyorsanız ve çok farklı alanlarda araştırma yapmayı, gelişmeyi istiyorsanız bu alanda bir yol çizebilirsiniz geleceğinizde.